AK Parti Merkez Efendi Belediye Başkan Adayı Muhammed SUBAŞIOĞLU ile birlikte AK Parti Pamukkale Belediye Başkan Adayı Hüseyin Gürlesin Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla yaklaşık dört bin karanfil dağıtarak Denizlili kadınların Kadınlar Günü'nü kutladı.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla kadınlara karanfiller dağıtan SUBAŞIOĞLU, Denizli Belediyesi'ne giderek çalışan kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı. Belediyede çalışan kadınlara tek tek karanfil vererek kutlayan SUBAŞIOĞLU, çalışan kadınlara başarılar diledi. Kadınların olduğu yerde başarının olduğuna dikkat çeken SUBAŞIOĞLU, Merkez Efendi Belediyesi'nde de bayanlarla çalışmak istediğinin altını çizdi. Diğer taraftan da AK Parti Pamukkale Belediye Başkan Adayı Hüseyin Gürlesin de parti binası önünden başlayarak Çınar Meydanı'nda kadınlara tek tek karanfil dağıttı. Gürlesin kadınlara sadece bir gün değil, her zaman değer verilmesi gerektiğini de vurguladı.
İyi günler. Sizden başlayalım. Bayanlara iyi günler diliyoruz. Buyurun. Size de buyurun.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi elhamdülillah. Hayırlı cumalar.
İyi görünüyorsunuz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. İyisiniz. Yani. Peki. Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Allah sağlıklı, hayırlı uzun ömürler nasip etsin inşallah. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Allah hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler nasip etsin inşallah.
Teşekkür ederiz inşallah.
Hayırlı cumalar. İyiyiz elhamdülillah. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz biz de çok şükür.
Allah daha iyisin. Hayırlı günler. Kolay gelsin. Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.